Yeni bir videoda yeniden kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, nane hakkında sizi bilgilendireceğiz. Nanenin faydaları nedir, ee, nasıl kullanılır gibi detaylara yer vereceğiz videomuzda. Şu anda saksıda yetiştirilmiş bir naneyi görmektesiniz. Siz de evinizdeki e, saksılarda bu nanelere yer verebilirsiniz. Vermeniz de gerekiyor çünkü e, böylesine kolay yetişen, e, el altında olabilecek bir e, bitkiden uzak kalmak e, pek tavsiye edilecek bir şey değil. E, nane ile ilgili olarak e, yaprakları hoş kokulu, yeşil ve çok yıllık bir bitkidir. Keskin kokulu, tüysüz gövdeli, dalları köşeli, çiçekleri erguvan rengindedir. Bitkinin yaprakları serin yerde kurutularak kullanılır. E, mide bulantısı ve ağrıyı giderir, gaz söktürücü, kalbi kuvvetlendirici, çarpıntıyı giderici, iştah açıcı, ishal önleyici, ateş düşürücü, sinirleri sakinleştirici, hazmı kolaylaştırıcı, seks gücünü arttırıcıdır. Grip ve soğuk algınlığı üzerinde inanılmaz etkilidir nane. Kanalımıza abone olun, Şifalı Bitkiler kanalına. Aynı zamanda e, karın ağrısı, mide bulantısı ve ishale karşı bir tutam nane yarım litre e, limonla birlikte cezvede bir miktar su ile birlikte kaynatılıp günde üç dört defa sıcak olarak içildiği takdirde inanılmaz faydası görülebilir. Grip, soğuk algınlığı, sinüzit ve baş ağrıları için e, kaynamakta olan bir miktar suya bir iki kaşık nane konur. Buharında durulursa yine e, grip ve soğuk algınlığına fayda sağlar. Vücut yorgunluğu, sinir ağrıları ve kramplara karşı etkilidir. Nane biraz su ile kaynatılır, lapa haline getirilir. Memedeki süt birikintini dağıtmak için meme üzerine konursa e, amaç e, hasıl olur. E, hıçkırıklarda nane yaprakları çiğnenir veya nar suyu ile birlikte çiğnenir ve yutulursa hıçkırık o anda kesilir. Bir miktar nane sirke ile yendiği veya içildiğinde iç kanamayı azaltır veya önler. E, baş ağrıları ve migrende e, sirke ile birlikte kaynatılıp lapa haline getirilerek başa sarılırsa baş ağrısını giderir. Her sabah aç karnına iki üç tutam nane yaprağı yenirse solucan düşürür. E, bu da çok önemli bir bilgi. Diş ağrıları ve ağız kokularını gidermek için bir miktar nane sirke ile birlikte ezilir ve lapa haline getirilerek e, tülbentten süzülür. Ağızda elde edilen suyla çalkalanırsa, ağız elde edilen suyla çalkalanırsa diş ağrıları ve ağız kokularını giderir. Karaciğer ve hepatit B şikayeti olanlar bol miktarda nane yemeli. Çay yerine nane çayı içmelidirler. E, nane yapraklarından elde edilen özel keskin kokulu e, ve yakıcı lezzette bir sıvı olan nane esansı antiseptiktir, yani mikrop öldürücüdür. Ferahlatıcı, mide ağrı ve bulantılarını giderici olarak bir kesme şeker on on beş damla damlatılır ve ağızda emilirse e, amaç hasıl olur. Antiseptik özelliğini daha farklı görülebilir. E, şu anda nane hakkında ansiklopedilerden sizin için derlediğimiz bilgileri paylaştık. Ee, evinizde bulundurup sabahları aç karnına bir iki tane yaprak yerseniz solucan için özellikle çok faydası olacağı ifade edilmiş. Test edilmiş ve denenmiştir bu. Aynı zamanda e, bu söylediğimiz detayları video altındaki açıklamalarda bulabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyoruz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şifalı Bitkiler kanalına abone olmanızı bekliyoruz.